Merhaba. Artık yavaş yavaş bazı basit çizimler yapmak istiyorum. İlk önce bir elma çizeceğim. otuz iki otuz ikilik bir kanvas açtım. Buradan başlayacağım. Şimdi ilk önce bir yuvarlak şekline ihtiyacım var. Buradan Ellipse Tool'dan hmm, dolu mu alsam, boş mu alsam? Boş alayım. İçi boş Ellipse Tool'u aldım. Şöyle bir yuvarlak çiziyorum. Şu eşit oldu sanırım. Böyle. Hı. Peki. Büyüklüğü okey şu an. Bu üstü biraz açacağım. Hatta şurayı tamamen silebilirim. Şöyle daha aşağı doğru olabilir. Evet. Çünkü burada sap olacak. Öyle şeyler koyacağım onunla ilgili. Hatta şunları uzatabilirim belki. Sap kahverengi olsun böyle. Şimdilik renkler çok önemli değil. Üstünden geçeceğim tekrar. Belki şöyle olabilir. Evet, daha iyi oldu. Hatta bunu da uzatabilirim biraz. Hı. Hepsini alayım. Yukarı çekeyim. Peki. Şimdi içine herhangi bir kırmızı rengi verelim. Burada ilk gelen paletteki kırmızı rengini seçtim. G'ye basıyorum. Burada doldurma tool'u G bildiğiniz gibi. Heh, burada Paint Bucket Tool. İçeriği doldurdum. Peki şekli okey gibi şu an. Şu sapa çok basit bir yaprak ekleyeyim. Yeşil renklerinde. Böyle bir şey olabilir. Bu kırmızıya biraz gölge ekleyeceğim. Saturation Value'ya geliyorum. Gölge yapmak için genelde value'muzu yaklaşık bir yirmi kadar düşünmemiz yeterli olacaktır. Mesela altmış yedi burada bu kırmızı rengin value'su. Bunu kırk yedi yapsam ve biraz da hue'suyla oynamam gerekecek. Gölge yapıyorsam koyulaştırma sola doğru, yani kırmızı rengine doğru çekmem. Parlak bir yer yapıyorsam da sağa doğru mavi rengine doğru çekmem gerekecek. Ama şu an en kırmızı da zaten. O yüzden dursun şimdilik. Ve şöyle biraz gölge ekleyeyim. Tam köşelerden.
Hatta direkt şöyle çizebilirim ya. Böyle. Evet. Tabii burayı düzeltelim. Heh. Gayet güzel. Şimdi buraya gölge çizdim. Buradaki amacım şeydi. Bir ışık kaynağı olduğunu düşünüyorum. Mutlaka gölgelendirirken buna önem verin. Bir taraftan ışık vursun. O ışık vuran taraf parlak, zıt tarafı da daha karanlık oluyor doğal olarak. Normal bir nesne gibi. Şu bölgelerden ışık vuruyor gibi düşünüyorum. O yüzden buraya biraz parlaklık koyacağım. Tam ışığın vurduğu tarafa. Yine Hue Saturation Value'dan yirmi ekleyeceğim. seksen yedi olsun mesela. Hue'yu da çekelim biraz. Evet, gördüğünüz gibi böyle ekleyebiliyorum. Ancak ışığı biraz daha güçlü yapayım. Işığı biraz daha güçlü yapayım. Parlaklar daha parlak gözüksün. Saturation'ı iyice azaltayım ben. Böyle bir şey deneyeyim. Heh, bu değerler güzel. Hatta buradan da direkt seçebilirim. Biraz daha kırmızı ekleyeyim. Evet. Bu gayet güzel bence. Belki biraz yerini değiştirebilirim. Seçiyorum. Şöyle yukarı kaldırayım. Açılan yerleri tekrar doldurayım. Peki. Yere de gölge eklemek istiyorum. Sol yukarıdan gölge vuruyorsa bu sağa yere bir göl biraz gölge eklemek istiyorum. Gölge için siyah rengi seçeceğim. Alfasını azaltacağım biraz. Alfası dediğim saydamlığı. Buradan da ayarlayabiliyorum. Yarıya kadar düşüreyim neredeyse. yüz yirmi olsun. Gördüğünüz gibi saydam bir rengim var artık. Hmm, elma yuvarlak olduğu için içi dolu bir yuvarlak tuğla alalım. Böyle bir şey çizebilirim. Ancak gördüğünüz gibi mevcut olan resmimizin üzerine çizecektir. Ben arkasında kalmasını istiyorum. Bunun için de layer'ları kullanacağım. C T R L Z yapıp geri aldım bu işlemi. Tab'a bastım. Burada layer menüm açıldı. Mevcut olan layer'ıma tıklarsam ve new layer dersem yeni bir katman açılacak. Layer dediğimiz şey ne? Çizdiğimiz her şey layer'ların üzerinde oluyor. Mesela bu elmayı layer birin üzerine çizdik. Bunu kapatırsam artık elmayı göremiyorum. Ama layer ikiye istediğim şeyi çizebiliyorum. Bunu kapatırsam bunu göremiyorum. Layer biri açarsam tekrar elmayı görüyorum. İkisini birden açarsam ikisini birden görüyorum.
Tabii bunu sileyim. Daha geriye alayım iyice. Tamam. Tabii gördüğünüz gibi hala üstünde, üstüne çiziyor mevcut olan resmimizin. Bunu istemiyoruz. Arkasına çizmesini istiyoruz. Bunun için şunu yapacağız. Layer ikiye bastım. Etraf sarı olunca tekrar basılı tuttum köşesine ve Layer birin altına çektim. Artık Layer bir öne çizilecek. Layer iki arkaya çizilecek. Gördüğünüz gibi arkasında kalıyor. Çok güzel. Böylelikle kolayca Ellipse tool'umu alıp tekrar böyle bir gölge çizebilirim. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Aslında bu kadar basit. Artık renkleriyle oynayabiliriz. Bir özelliğini göstermek istiyorum Aseprite'ın. Mesela biz bunu kendi paletiyle çizdik. Kendiliğinden gelen default paletiyle boyadık. Ama diyorum ki başka, buradan seçeceğim başka bir paletin renkleriyle tekrar boyamak istiyorum bunu. Sadece o paleti kullanarak. Peki burada mesela başka bir palet seçtiğimde, mesela Rosy kırk ikiyi seçtim. Bu paleti seçtiğimde tek tek tekrar elimle bunu boyayacak mıyım? Buna gerek yok. Çizimimiz bittikten sonra ve paletimizi değiştirdikten sonra, istediğimiz paleti aldıktan sonra Sprite menüsüne gidip Color Mode, buradan Index dersek gördüğünüz gibi o paletin renklerini kullanarak kendisi boyuyor Aseprite tekrar. Ancak şöyle bir şey var. Bunu yaptıktan sonra tekrar R G B Color moduna geri almamız lazım. Buradan kolaylıkla paletleri değiştirip o paletlerdeki renklerle tekrar boyayabilirsiniz resminizi. Siz kendiniz boyamadan sistem boyayabilir yani. Mesela tekrar değiştirdim paleti. Bu sefer Rosie'den bu Zugi'yi aldım. Tekrar Sprite'a gidip Color Mode Index dersem gördüğünüz gibi tekrar boyayacaktır. Ve bu palet de çok güzel göründü bence. Çok tatlı göründü. Tekrar R G B'yi almamın nedeni hep indekste durursa Aseprite biraz çıldırabiliyor. Şu an değiştirirsem gördüğünüz gibi tuhaf renkler ekleyecek. O yüzden yapmamız gereken ilk önce istediğimiz paleti almak, daha sonra Color modu R G B'den index'te almak. O yüzden hep değiştirdiğiniz andan sonra hemen R G B'ye tekrar alın. Tekrarlıyorum anlamanız için. İlk önce R G B, paleti değiştiriyorum. Herhangi istediğim bir palet. Index diyorum. Sonra tekrar hemen R G B diyorum. Artık aynı şekilde tekrar değiştirip oluşturabilirim. Ben geri alayım bunu. Bu renkler çok güzel şimdi. Hatta bunu biraz ısırılmış gibi yapalım. Nasıl yapabiliriz? Tekrar bu rengi kullanayım ben.
Tabii şu an layer ikideyiz. Gölgenin layer'ı. Hatta layer'ların üzerine tıklayarak isimlerini değiştirebiliriz. Mesela gölge diyeyim ben buna. Buna da elma diyeyim. Elmaya geldiğimde mesela buralar ısırılmış olsun. Sileyim buraları. Ve bu rengi koyayım. Evet. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Bir elmayı kısaca böyle çizebiliriz. Artık kendi biraz hayal gücünüze kalmış, zevklerinize kalmış. Peki başka bir şey çizelim. Mesela oyunlarda kullanabileceğimiz bir kalp. Mesela karakterimizin canını gösterecek kalpler çizelim. Bunu seçmemin nedeni Aseprite'ın bir özelliğini daha göstermek istiyorum size. Tekrar siyaha döneyim ben. Burada gördüğünüz gibi simetri opsiyonları var. Simetri opsiyonları çok işimize yarayacak. Gördüğünüz gibi bir tarafa çizdiğimi diğer tarafa da çiziyor kendiliğinden. Bunları oynatabiliyorum. Mesela buraya alsam buraya çizdiğimde göremiyorum. Çünkü ekranın göremediğimiz kısmına gidiyor. Ama buradan çizersem gördüğünüz gibi artık aynı uzaklıktaki zıt şekilde çiziyor. Buradan ortaya alabilirim tekrar. Aynı şekilde yatay olarak da koyabilirim bunu. İkisini de açarsam dört tarafa da çizecek zaten bunu. Peki. Kalbin sağ solu simetrik olacağı için ben bu yatayı kapıyorum ve sadece dikey dursun. Çizmeye başlıyorum rastgele. Nasıl bir şey olsun mesela? Böyle gelsin. Hmm, şuraları silebilirim belki. Şuraları da silebilirim. Hmm, yukarıya ya da yukarıya almayayım. Şu an fena değil gibi. Hmm, yok, hiç olmadı. Yok, tamam. Böyle dursun. Bunun üzerinden yürüyelim. Peki şu an bir kalbimiz var. Yine ben bir kırmızı rengi vereyim buna. Peki çok basit bir gölge koyayım tekrar. yirmi düşürüyorum yine kırk yedi, yine en kırmızı diye hue'ya dokunmuyorum ve çiziyorum. Evet, aslında gördüğünüz gibi bu kadar basit.
Pardon. Tamam. Şeyi fark etmişsinizdir. Etrafında siyah bir outline çekiyorum. Yani elmanın da etrafında siyah olmasa da böyle koyu bir renkte çizgiler vardı gördüğünüz gibi. Bunun nedeni daha böyle bir çizgi film havası katmak. Daha bir gerçek gerçeklikten uzaklaştırıp daha piksel sanat, böyle daha çizgi filmsi, oyunumsu bir hava katmak. Bu tamamen size kalmış. Bunu kaldırabiliriz ve çok daha farklı görünecek, çok daha farklı hisler uyandıracak. Gölge renginde de yapabilirim. Gördüğünüz gibi bu da bir şekil. Ama ben özellikle böyle düşük çözünürlükteki piksel sanatlarda bunu kullanmayı seviyorum. Peki bu bir full kalp. Bir de yarım kalp falan yapalım. Mesela karakterimizin canı gittiğinde kalbin yarısı gitsin. Kopyalıyorum. Normal C T R L C, C T R L V köşeye alıyorum. Yarısı gitmiş olsun mesela. Şöyle çekeyim veya şöyle ya da şöyle de olabilir. Evet, böyle de gayet güzel olur. Ve kırmızının çok daha koyu bir rengini kullanacağım. Burada on diyeyim. Burayı boyayayım. Evet, gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Bu çok tırtıklı oldu. Beğenmedim derseniz çok daha basit şekilde de yapılabilir. Şöyle alayım yine. Direkt siyah olsun buralar. Kırmızı olsun. Böyle de yapılabilir. Zaten kalp tamamen boşken de tahmin edeceğiniz gibi kıpkırmızı olacak buralar. Evet. Hatta biraz gölge bile verebilirim bunlara. Böyle saydamlığı azaltıp artık sizin tercihiniz. Hatta şöyle belki. Biraz daha üç boyutluluk kazandırıyor. Pardon. Hatta buraya da vurayım be. Belki orası biraz fazla oldu. Tamamen tercih meselesi.
Kalpler de böyle olabilir. Farklı paletler deneyebilirsiniz. Mesela yine Zugi'yi alalım. Sprite, renk modu, index dersem bakın böyle oluyor. Gölgeler çok daha güçlü oluyor bununla. Tekrar tercih meselesi. Hemen R G B'yi alayım tekrar. Değiştirmek istersem diye. Bu da böyle kalsın mesela. Ya da geri alayım ya. Orijinali daha iyiydi. Evet. Başka ne çizelim? Bir iksir şişesi çizelim mesela. Çok klasik örnekler bunlar. Ama öğretici, hoş. Peki nasıl olsun şişemiz? Tekrar siyah renginden başlıyorum. Tabii bu bir cam olacağı için öyle planlıyorum yani. Etraf siyah yerine daha açık böyle mavimsi cam renklerinde olsun. Bu açık mavi gayet güzel şimdilik bence. Şöyle başlayalım. Hatta bunda da simetri opsiyonlarını açabilirim. Biraz daha aşağıdan yapayım bunu. Şöyle olsun. Peki. Okey. Kapayım bunu. Belki biraz kısaltabilirim ya. Şöyle olabilir belki. Burasını uzatsam. Evet, böyle daha iyi gibi. Bu şişemiz nasıl olsun? Kahverengi bir kapağı olsun mesela. Şöyle. Deri rengi gibi yani ve aynı şekilde bu göbeğinde de bir deri parçası olsun. Şöyle yapabilirim mesela. Tamamen hayal gücümden yola çıkıyorum yani. Şöyle kahverengi mesela tam tutulacak yeri olarak düşünülebilir. Hmm, tamam. Şu köşeleri biraz oynasam mı buralarla? Evet, daha iyi oldu bence.
İçinde kırmızı bir can iksiri olacağı için kırmızı bir sıvı olacak <laughs> tabii ki de yani. Klasik artık. Hatta şöyle dither efektiyle bir üstten bir alttan bir üstten bir alttan gördüğünüz gibi efekt verilebilir. Şöyle yapayım hatta. Belki bu daha yorucu olabilir göz için ama sadece test amaçlı. Şurayı silsem. Hatta sileyim ya. Hiç böyle olmasın. Heh, şöyle olsun. Buralarda hep kırmızı. Aşağısı biraz daha koyu olabilir belki. yirmi üç yapayım. Ve üstler de biraz daha açık olabilir. Şimdi altmış üç yapıyorum. Hatta hue'suyla da oynayabilirim artık. Ay, light'la mı yapıyordum ya? Pardon. kırk yedi. Heh, şimdi daha doğru olacaktır. seksen yedi. Çok az da hue ekleyeyim. Şöyle dört beş kadar. Çok fazla değil. Şu civarlarda olabilir. Evet. Yine bu üç boyutluluk kazandıracak. İçindeki sıvıyı özellikle. Buna yine sol üstten güneş vuruyor diye düşünelim. O yüzden parlak tarafı olması lazım. Ayrıca cam olduğu için iyice yansıtması gerekecek ışığı. Şöyle çok parlak bir mavi rengi seçebilirim. Şöyle bu altta da tam zıt karşısına verilebilir yansıtacağı için. Belki biraz şey oldu. Yok, iyiydi. Tamam, böyle iyi. Tamam. Hmm, tamam, böyle daha iyi. Peki buralar boş. Burada cam olacağı için buna da küçük bir renk versek fena olmaz. Şöyle belki yok. Evet. Fena olmadı gibi bence. Buna da yine gölge verebiliriz. Eğer sağdan ışık vuracaksa.
yirmi yapayım bunu tekrar. Biraz daha siyah alayım. Şöyle olsun. Camı da biraz koyulaştıralım. Yukarı alayım. Hatta bunu bu renkte yapabilirim ya. Yok ama farklı olsun. Şimdi daha güzel oldu. Bir de gölge vereyim tekrar layer'ları kullanarak. Bu koyu rengi kullanayım siyah yerine. Ve biraz daha karemsi bir gölge olsun. Ay. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi burada iksir şişemiz, burada kalpler, burada da bir elma var. Böyle basit çizimler yapmış olduk. Devamında gelecek, daha fazla yapacağım. Şimdilik bu kadar olsun. Teşekkür ederim.